Merhabalar, Ekonomik Lezzet Mutfağı'ndan herkese selamlar. Bugün pazı çorbası pişireceğim. Malzemelerini sayıyorum. Bir tatlı kaşığı tuz, biraz karabiber, soğan, yarım çay bardağı bulgur ya da pirinç olabilir. 2 tane sarımsak, havuçla biz bir demet pazının sapları, pazıyı kullanıyoruz. Saplarını da atmayıp değerlendirip çorba yapıyoruz. Bir su bardağı yoğurt. Ben sulandırdım şimdiden. İçine de 2 kaşık un attım. Ondan sonra bunları tenceremde hazırladım. Sızma zeytinyağının içinde soğanları, sarımsağı kavuracağım. Havucu atacağım içine. Havuçtan pazı saplarını. Sonradan yoğurdu sulandırıp tekrar ayran kıvamında onları kavuşturup atacağım. Kaynadıktan sonra bulguru koyacağım içine. Şimdilik bu kadar.